Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. G T A beşin yeni oyun modu Rhino Hunt ile karşınızdayız arkadaşlar da F P S mi yaptınız? Ha tamam.
Hayır normal.
Yok yok normalde.
Yok ben F P S.
Ee, Oyun Delisi çetesinden arkadaşlarla birlikte oynayacağız. Öncelikle herkes hoş geldiniz. Merhaba.
Olur.
Hoş bulduk abi.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba, yanlış söyledim. Merhaba diyeceğim demiştim de videodan önce. <laughs> Evet, şimdi gelenleri patlatmaya çalışıyoruz. Onlar da bizi C dörtlemeye çalışıyorlar.
O.
Burası yalnız daha rahat harita.
Geçti abi.
Aa, zor bey atlıyor bende. Oğlum arkamda biri var.
Abi eziyorsun. <laughs> Ezdi ya.
<laughs> Oğlum nasıl görmedim ben seni ya? Dur biraz hareket ed- hareket edelim de. İki tank iyiymiş. Daha önce hep bir tank oynamıştık.
Aynen.
Allah.
Ya nasıl ya?
Yanında iki üç kişi var. Geliyorum kurtarmaya. Jet'e falan binebiliyor muyuz?
Yalnız Ali'nin canı full de. Ali ölüyor Ali'yi.
Lan ya.
Hayır ya bilmiyor. Yoksa çok güzel şeyler olurdu.
Patla oğlum artık. Bu arkamdan bayağı yapıştı ya. Stalker mübarek. <laughs> Peşimde sürekli. Kimdi o?
Ben ben.
Aa! Oğlum bende geç patlıyor biriniz. Yalnız.
Oo, geç mi?
Oğlum altımda tank var. Küçücük arabalardan korkuyorum da.
Hadi be.
Takıldım buraya. <laughs> Heh tamam.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Ali bakma bana Ali. Ali, Ali, Ali. Yapma be.
<laughs>
<laughs> Peki ik- ikimizi de mi patlatmanız lazım?
<laughs>
Yoksa biri yetiyor mu?
Evet.
Aynen abi. Süre bitmeden iki kişiyi patlatmamamız lazım.
Ah be ben yola mayın döşüyorum önce.
Aa, ben de diyorum A P K kaldı herhalde. Hop.
Hayır.
Hop.
Geliyorsun diyorum. Atlıyorum.
Vurma abi vurma.
Geliyorum.
<laughs>
<laughs> Vurma, bir şey deneyeceğim. Hop.
Aynen aynen.
Oğlum arkamda biri daha var.
Zor Bey.
<laughs> Yanımda patlayınca patlaması lazım ya. Lan <laughs> bırakın peşimi, heyecan yaptım.
Ah kendimi patlattım.
Ben gidiyorum, askeriyi bıraktım. Sivil hayata başlayacağım. <laughs> Kaçıyorum askeriden.
Ya yok artık ya.
Oh, Tankı bırakın ama.
<laughs>
Oğlum patlasana artık.
Aa.
Ha, geç patlıyorsunuz bende. Ben şuralara bir yere saklanacağım. Benim sağlığım daha az ya. Ali seninki iyi. Her ne kadar seviyen düşük olsa da iyi oynuyorsun yani. <laughs>
<laughs> Aynı seviyedeyiz.
Bak bak aynı seviyedeyiz. <laughs> Arkadaşlar bir tek Ali'nin
Hadi.
Aa ben patladım.
seviyesi benden düşük. Oğlum takıldım ben buraya. Ha dur.
Hadi be.
Heyecan yapıyorum ya.
Ben rahmetli oldum abi.
Geçmiş olsun.
Alın, alın onu. Son yirmi altı hadi.
Hadi Ali'ye koş. Ah, Ali nasıl gitti senden önce ya?
Tamer abi kaldı. Tamer abi kaldı.
Hayır.
Tamer abi kaldı.
Abi yirmi saniye dayan, yirmi saniye abi.
yirmi saniye.
Hadi çabuk.
Son yirmi saniye.
Yok artık.
<laughs> Patlamıyordu.
Ya.
Kaçıyordu. <laughs> Kaçıyorum ben buradan.
Kaç abi kaç.
Hadi hadi dokuz, sekiz.
Erkekliğin yüzde doksanı.
<laughs> Aynen.
Hadi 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 kaç önce hadi.
<laughs>
Oğlum patlasana artık.
Ya.
üç, iki, bir.
Hayır ya
Patlasana artık.
Ya be.
sonunda patlattı ya.
Patla artık. <laughs> Oh be. <laughs> Vallahi ucu ucuna. <laughs> Ali.
Burada har- harcanabilir asker sensin. Seviyen düşük. <laughs>
Ben, ben, ben önden gidiyorum.
Nereye gidiyoruz ki? <laughs> Ben şuraya bir yere içeri içeri girsem ya.
<laughs>
Gel gel kaçalım biraz. Zaman, zamanı oynayalım. Askeriyeden çıkabiliyor muyuz?
Çıkamıyor muyuz buradan ya?
Çıkabiliyorsunuz abi.
Ya tank olan sizsiniz. Çamura yatıyorsunuz ama ayıptır ya.
Birbirimize vurabiliyor muyuz peki?
Çıkamıyor muyum falan ya. Bir deneyin.
Oo, double attı.
Deneyelim mi? Arka...
Bir deneyin.
Deneyin deneyin abi.
Ah, denemesi bedava.
Oğlum yanlışlıkla sana sıkacağım diye korkuyorum ha.
Birinin canı azaldı.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Ali'nin.
Ali'ninki.
Gel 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 yuvar...
Abi bunlar peş peşe geziyorlar.
yuvarlak yapalım ya.
Olmaz ama böyle ya.
Yalnız
Evet ayrılın ya.
ikiye üç biraz şey ya. Haksızlık gibi hakikaten. Güçsüz kalıyorsunuz baksana.
Oo.
<laughs> O hala da sekiyorsun ha. <laughs>
<laughs>
Ah be yine kaçamadım.
Yalnız böyle korte kortej gibi bayağı taktik ya.
Kaçıyorsunuz abi, kaçıyorsunuz yani.
Abi sen öne bak, ben arkaya bakıyorum zaten.
<laughs> Tamam. Yok buradan ge bana ge gelemiyorlar ki bana.
Arkamda şu an bekleniyor.
Of of of.
Aa kaçtılar.
Abi sen nasıl ölmüşsün?
Oğlum sardılar etrafımı, Ali kurtar.
Sıkıştırın sıkıştırın.
<laughs> Kurtar Ali.
Hayır ya.
<laughs> Senin seviyen daha büyük Ali.
Hemen geliyorum.
<laughs>
Hemen geliyorum.
<laughs> Oğlum bunlar yapıştılar her tarafımdalar ya.
Can insana neler yaptırıyor.
Oğlum bir gidin ya bir dakika.
Ah ya.
Bir, bir taşta iki kuş aldım.
Hadi ya be.
Güzel. Oo! Tanker patladı.
Sıkıştı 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 sıkıştı.
Tankere çarptım.
Sıkıştı.
Oo patlatıyorlar. <laughs> D J, D J Rhino.
Oha! Oha! Oha!
<laughs>
<laughs>
Benim tank sekiz takla attı ya.
Hadi be.
Oğlum tank gitmiyor benim.
Hadi hadi çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı.
Val ha.
Abi ya yapma ya.
Hadi hadi böyle güzel.
Hadi.
Evet bu eli alacağız hadi.
Vurmayın abiler.
Hadi.
Vurmayın abiler.
Oğlum patlayın artık.
Hadi be.
Ah be, Ali'nin altında patladım ya.
Bu arada az önce tank gitmiyor dediğim geriye basıyormuşum ya. Namlu dönünce <laughs> Namlu dönünce yönünü şey yapmıyorsun ya heyecandan.
<laughs>
Vurmayın oğlum. Vurmayın tankıma, zeval olmasın.
Hadi be çok az canı kaldı.
<laughs> Ben kaçar. Behlül kaçar. Ah be Ali yine mi gittin ya?
Ya yine, yine nasıl
Hadi hadi hadi
Ya
Abi
kaybediyor ya?
hadi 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 hadi.
gittim valla.
tek
Hadi ya oğlum.
Hadi.
Ah.
tek başıma savaşıyorum Ali.
On, dokuz hadi.
<laughs>
Kaç abi kaç.
Altı, beş.
Aa bu sefer olmaz hadi ya.
beş, dört, üç, iki.
Hadi ya. Hayır.
Ya.
Hayır ya!
Aldım be.
Gitti
Ya hayır son saniye ya!
Aldım be. Aldım be.
Hayır gitti.
<laughs> Ya yapma! <laughs> Ya heyecandan nutkum tutuldu, kaldım orada ya.
Bir oldu.
<laughs> Loser yazdı.
<laughs> Yalnız son saniye değil mi?
Enis almış ikisini de o zaman
Aynen abi.
Va- Vallahi son
Enes tek mi alacak? Nasıl olacak?
Ya loser yazdı ya.
saniye üçlü ha. <laughs> Ne yazdı?
Loser
Aa!
Loser yazdı bizde de.
yazdı.
Ya niye üzüldüm ya?
Ama Enis'te iki kill gözüküyor.
Ya yok artık yok.
<laughs> Niye üzüldüm ya? Kazandık. <laughs>
Enis'te iki kill gözüküyor ama ya nasıl olur?
Ha?
Ya.
Aynen. İki kill
Ya
Demek ki
gözüküyor, loser oldu.
evet.
saniyeden sonra olmuyor. Yapacak bir şey yok ya. Oyun kazananı gördü.
Ya yok artık ya.
Ya hile var ama ya. Öldün ama.
<laughs>
<laughs> İyi aynen ya.
O oyun fedakar tarafı gördü.
Aynen, fedakar tarafı gördü.
Ya
Ya heyecan yaptım çok. <laughs> Üçüncü tur tank olmayı hak eden taraf.
bu el alamazsak alıyorlar hadi ya.
Seviyesi... Ya var ya, ikimizin seviyesini toplayınca birinizin yarısı ediyor anca. Düşünün artık.
Ya bu lafın üstüne almamız lazım.
<laughs>
Hatta buradan başı çevirmemiz lazım.
Ya yok böyle bir şey. Ne yapalım daha ne yapalım? Onu anlamadım.
Önden kıstırın, önden
Ya size tank verdik
Gel gel gel.
kıstırın siz.
ya.
Ali aynı taktik gel.
Önden kıstırın siz.
Geliyorum abi.
Oğlum bir dakika, burada bir yer yok. Gel- Gelme gelme oğlum.
Hop. <laughs>
<laughs>
Ben sana vurunca sağlığına bir şey olmuyor ama.
Ya.
Oğlum burada kim var?
Yok.
Enis ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
İyi abi sen ne yapıyorsun?
İyidir vallahi.
<laughs>
<laughs>
Ah be.
Bayağı yedim ya canı. <laughs>
Ezdi geçti oyun.
Oba. Devam devam. Arkandayım.
Tamam.
Ya Ali bir dur kanke be.
Oho.
Şu an kanki.
Hayda.
<laughs>
Aa,
<laughs>
Devam devam devam.
bir yaklaşsaydık ya.
Oğlum kim C dörtlüyor beni?
Bir şey, bir şey söyleyecektim ya.
Adam yok.
Bir durun bir konuşalım.
Gel.
Ben heyecanım sıkmış olabilirim.
Yok yok, sen sıkınca bir şey olmuyor bu arada.
O zaman sıkıyor mu?
Hadi be abi. Hiç mi gitmedi ya?
Ama sıkıyorum diye.
<laughs>
<laughs>
Sazımı kirlenmişse içinde o zaman sıkıyorum ya. Tamam.
Gel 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 gel.
Hayır.
<laughs> Sessiz sessiz yaklaşıyor. <laughs>
Nereden gördün ya?
Hadi. Oğlum. Enis ne yapıyorsun Enis?
Abi! <laughs> Uzaktan uzaktan çekiyorum da olmadı.
<laughs>
Ah be. Ya birine
Güzel güzel. Hadi.
Hadi alırız hadi.
gidiyorsun öbürü o oluyor ama ayıptır ya.
Devam devam devam. Bir tur daha.
Ya.
Deniz bir dakika var hadi Deniz.
Abla yok olmuyor abla. <laughs> Hadi Tamer abi gitti gidiyor hadi.
Yaz C dört patlat. Gitti gidiyor nokta com gel buraya.
Ya.
<laughs>
Ya yeter ya.
<laughs> Hayır.
Abi yok artık ya.
Hayır. Canberk öl artık. <laughs> Oğlum tank ötmeye başladı. Buzdolabı gibi ötüyor lan bu.
Son kırk. Son kırk hadi.
<laughs> Vallahi buzdolabı gibi ötüyor.
Füzeleri açık bırakmışsın
<laughs> Aynen ya, kapı açık kalmış. Emniyet kemerini takmadım, ne oluyor? Vallahi bu kim bu kim? Oh!
Çarpışıyoruz vallahi.
Hadi çarparak öldüreceğim seni.
Ah! Gittim be. <laughs> Hadi Ali dayan.
Aldım be. Aldım hadi Ali hadi hadi.
Dayan.
Ali hadi.
yirmi saniye var, çabuk olun.
Hadi hepimiz.
yirmi saniye bas gaza bas gaza, bakma arkana, devam.
Hadi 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 hadi.
Sarın etrafını, o zaman kapışırız hadi.
Vallahi.
Hadi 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 alacağız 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 hadi.
Hadi hadi.
Hadi ya, yirmi saniye, hadi bir tane daha.
<laughs>
Ah be.
üç, iki, bir ya yok artık ya.
iki, bir. Süper.
Ya yine aldılar ya.
Evet. <laughs> Evet, seviyeye bakmamak lazımmış demek ki.
Ya yok böyle bir şey ya.
<laughs>
Ya böyle bir şans olamaz ya.
Yani yani iki yüz altmış level ama
Yani.
<laughs>
ölümlü.
<laughs> Aynen.
Doğru söyleyin, bal yiyip mi geldiniz?
<laughs>
Doğru söyleyin. <laughs> Of ya.
Vay, cool hareketler Ali'den. <laughs>
Oo.
<laughs> Ali hayret değişik bir oyuncu.
Değiştirmek zorunda kaldım.
<laughs>
Yalnız burası zor ya bu harita.
Burada.
İki taraf için de zor çünkü bakmadan gidemiyorsun.
Aha.
Yola da bakman lazım. Gelenlere de bakman lazım. Bir de rampalar olduğu için. Enis birlikte mi gidiyoruz?
Ben orada değilim abi.
Yok abi benim benim.
Ha sen misin?
Ali o Ali.
Ha Ali misin?
Aynen abi.
Az önce sen geçtin zannettim de.
Önümüz
Yok daha sonra tekrardan geri geçtim takımıma.
Bu sefer alırsınız ya.
Ben takımımı yarı yolda bırakmam. Ben takımımı yarı yolda bırakmam.
Haydi. Vay. <laughs>
İlk başta geç, sonra yarı yolda bırakmam.
Ali öl öl.
Oğlum ben burada...
Ali öl be moruk.
Ya bu tanklar iyi değil ya.
Oha.
Ben nerede kaldım ya?
Ben de bir yerde kaldım.
<laughs>
Allah. Ben de kaldım abi.
Kurtardım kurtardım birini. <laughs> Yola devam, yola devam.
Nereden gördün be? Atıyordum oradan sessizce.
Burası çok güzel yarışlık bir yer yalnız ya. Kesin yarış yapmak lazım burada. Baksana şuraya.
Atarız abi bir ara.
Ben hiç oynamadım yalnız burada daha önceden hiç. Tanklarla yarış...
Ali öldü, Ali öldü. Ali bitti.
Aa burada tank yarışı güzel olur. Ali no- ne diyorlar?
Hala gözüküyor yalnız, canı yok. Hack mi açmış
Canı yok.
Aynen hala
Ali
ne yapmış?
gözüküyor.
hala nasıl gözüküyor ya?
Canı yok hala, gitti.
Aha aldı Zorbe.
Gitti gitti.
Ben tek mi kaldım?
Oldu.
Tek kaldın abi.
Evet abi.
Hücum. Allah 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 Allah.
Kaçılmıyor ki burada.
Bayağı da canı var ya, saldırın.
Ama patlasana.
Allah böyle değil. Dalın. Acımayın. Acı yok.
Yok yok gelin.
Aa, gördü hemen ya.
<laughs>
Ben dedim öndekilerle uğraşırken arkadan alırım.
Yalnız geç ölüyorsunuz bende ya. Yoksa ben vururum rahat da. <laughs>
Sen de o zaman abi.
Oo nasıl geç ölüyorum abi? Direkt öldüm ya.
Ben de direkt ölüyorum ya. Tutturamıyorum demiyor. <laughs>
<laughs> Baksana ölmüyorsunuz.
<laughs>
Ölsenize. Dur bir dur bir. Dur bir.
Ya.
<laughs> Bir dur bir dur bir bekle.
Ben nasıl kendimi patlattım sanki ya.
Bir herkes bir beklesin.
Herkes bir dursun. Bir dakika durun. Ya bir kırk saniye durun. <laughs>
Zamanı durdurdum.
Bir kırk saniye bekleyelim.
Oldu be abi.
<laughs> Oo oğlum kaç kişisiniz ya?
Of.
Hayır ya.
Aa! Nasıl patlamadın?
Hilal, Hilal taktiği yaptılar.
Hadi hadi alıyoruz hadi yirmi sekiz hadi.
Çabuk hadi çabuk.
Aynen ya. Oğlum her yerim araba kaplı.
<laughs>
Dur ben kaçar.
Basın yirmi saniye. Gaza basın hadi.
Kaç kaç kaç.
Enis geliyor abi arkanda.
Abi araba çöplüğü ya.
Gelsinler. Artık kendime güvenim geldi.
Gidemiyorum.
Gelin.
Tabii on saniye kaldı.
Ya ah ya. Hadi hadi alırız. Ben diyeceğim de.
İyiyim canım var. Hadi hadi hadi.
Hadi be on
Ne oldu? Ne
Aldı.
saniye.
oldu?
Aldı.
Aldı aldı.
Aldı be.
Kazandık. Ya
<laughs>
Ya.
<laughs> yapma ya. Son saniyede.
Oley be son saniyede. Çünkü R P'yi gördüm.
İyi de bir dakika bir dakika bir dakika. Daha karar. Hakem son kararını söylemedi. Bir dakika.
Hayır ben R P'yi gördüm
<laughs>
Bon yazıyor abi, bon yazıyor.
yazdı orada.
Ya yürü git oyun ya. Az önce böyle mi anlaşmıştık ya?
<laughs>
Ha, hepsini mi verecek?
<laughs> Hakemle anlaşmıştık halbuki ya. Yan yaptı. Vay, ilk defa araba kullanacağım.
Evet, hadi saldırın.
Araba kullanacağım da arabadaki ben değilim. Maske mi var öyle insan maskesi?
Aynen maske var abi.
<laughs> Oğlum kim kullanıyor bu arabayı?
Ya biz bize birlikte takılalım. Bunlar öyle yapıyor.
<laughs> Arabadaki ben değilim.
Arkamdayım sen.
Bak bak yerlerini yadırgadılar. O kadar tanklı oldular ki yerlerini <laughs> yadırgadılar.
<laughs> Aynen.
Ben de o kadar araba oldum ki tankı yadırgadım.
Nasıl C dört atıyorduk?
C bir L bir abi.
Geliyorlar. Şu Enis, Enis al. Ya işte.
Yok artık ya. Abi kolay lokma bunlar.
Bakın burada kimler varmış. Biri daha var, o nerede?
Bunlar kolay lokma abi.
Gel gel. Gel gel.
Bak bak bak.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Gel gel, tank çıkmıyor mu oraya? O kadar kuvvetsiz mi tankım var?
Aa, atmıyor.
Gelebilirsiniz bence.
Bak bak gaza gelmem. Buradan alacağım.
Ah be! <laughs> Yalnız bayağı C dört attım da geldi galiba sana. Yaraladı sağlığı.
Neyi koruyorsun neyi?
Ah patlattım. Ha iyi, sağlık gitti, güzel güzel.
Ya Enis sen nereden geldin yine?
Ya rampaların arkasında durmak lazım ya.
Allah. Ama nasıl ölmezsin ama?
Havada.
Oha havada vurdu be.
Geçme geçme, rampayı geçmeyin.
Hadi ölün.
Abi bir yirmi kaldı.
Ölmüyorlar ya.
Ya.
Birini alırsak.
Ya.
Ah geldi yanıma. Ah be! <laughs> Güzel güzel. Tamam, birini alırsak diğeri tamam bizde zaten.
Ama.
Kaç saniye var?
Gel gel.
elli. Abi alamı alamayacağız.
Hadi. Vallahi alacağız bak şimdi.
Aa Enis dibime dibime giriyor ya.
Aldı.
Ya.
Alacağız alacağız hadi.
Aa aldı ya.
Aldı. Ya ama gitti.
Aa, aa.
Tamam alıyoruz.
Gidemiyorum.
Hadi Zorbey'e.
Zor Bey dayanırsın hadi.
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 Abi kaçmayın, kaçmayın. Böyle korkaklık olmaz. Kaçmayın ama.
Ya bırak ya, kaçmıyor ki burada
Ah
Ya
işte yanımızda.
be.
kaçmayın ya.
Hadi.
C dörtte <laughs> heyecandan ne yaptığımı bilemiyorum.
Hadi onu da.
Abi çok az kaldı, çok az kaldı.
Ben bundan sonra kaçarım. Ben bundan sonra kaçarım.
Hadi hadi hadi, son on saniye hadi.
Kaç kaç Zor Bey kaç. Sardılar etrafını, hadi yedi saniye. Yedi saniye.
Enis ölmüyor.
Aa, kamyon kaldı ya.
Aynen ben de öldüremiyorum onu ya. Gitti gitti tamam bravo.
Ya araba kaldı ya.
Hadi be.
Ya yok artık be.
<laughs> Güzel güzel. <laughs>
Ya.
Ya burada şeyleri niye göstermiyor ki? Kaç kere vurduğumuzu aslında bence göstermesi lazım. Şeyden çok, kill'den çok.
<clears throat> yetmiş iki olmuşum.
Son, son kill alanı gösteriyor.
<laughs>
<laughs> Vay. <laughs> Hak ettin, hak ettin. <laughs>
Teşekkürler.
Şimdi, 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 şimdi yirmi iki.
Alırlarsa kazanıyorlar. Üç oluyorlar.
Ya şu bölümde bitirelim yalnız ya. Üçüncüyü oynamayalım. Tamam. Bitireceğim yani videoyu, aklınızda bulunsun.
Olur abi, fark etmez.
Uzun olacak çok.
Tamam.
Sonra bir daha oynarız zaten.
Tamam. Tamam.
Trap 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 trap.
Haydi gidelim.
Şimdi kim alırsa kazanıyor.
Bir.
Onlar alırsa kazanıyor. Biz alırsak e, bir round daha.
üç olacak doğru. Bir tur uzuyor.
Aynen.
Ya uzatmayın işte. İndirin bitsin ya.
Hop. Hop. Vallahi burada gezmek de zevkli.
Al işte.
Bu buranın.
Tepe arkasıdır, şey arkasıdır.
Bak bak geldi oradan <laughs> geldi.
<laughs> Ya niye sağlık gitmiyor? O kadar çekiyorum ya. Yok yok, ben buldum taktiği şimdi.
Ulaşmıyor.
Ben buldum taktiği.
Söylemek gerekirse ulaşmadı yani. <laughs>
<laughs>
Ya Zor Bey bir dur.
Bak bak orada duruyor bak. Bak bak.
Abi, abi bir de üç tane önümde araba var ya.
Bir de bize pusmuş falan diyor orada bak ya.
<laughs> Vur.
<laughs> Tünel yapmış kendine.
<laughs> Ar- arabadan ineceğim artık. Arabadan inebiliyor muyuz?
Yok abi bilmiyorum.
Hayır Enes'te neler olacak? Bak Enes bak yine dibime dibime giriyorsun.
<laughs>
Bak ayrıldılar.
Yok yok abi, aldılar yok.
Ayrıldılar.
Abi aldı, yirmi saniye kaldı yani.
Ayrıldılar.
yirmi saniye kaldı.
Birini alalım bari.
Bir zahmet. Bir zahmet ayrılsınlar yani.
Ay canım kaldı yanıyorum.
Oğlum araba çöplüğünde kaldım ya.
Yanıyorum. Tam böyle nedir?
Aldım da yok yok bir işe
Ah!
Zor Bey'in
yaramayacak.
<laughs> Neyse.
var canım ya.
Bir kişi gitti işte işte de Zor Bey sıfır ya. Sağlık full.
Ya birbirimizi koruyorduk da birden ayrıldık ya.
Yani.
<laughs> Dağıttılar bizi.
Bitti galiba ya. Neyse tebrikler. Güzel maçtı.
Teşekkürler abi.
Evet.
<laughs> İyi puanımızı da aldık. Zaten çift kat para çift kat puan var galiba bir süre bu modda.
Hı hı.
Aynen.
Aynen abi.
Gayet de güzel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.